Bir ihtimaldin hayatımda. Belki diyerek kurduğum ümitsiz bir hayal. Umutlanmaya cesaret edemedim bir düş. Kaderimle gerçeklerim arasında, arafta. Kimsenin bilmediği, duymadığı gizli bir sevda. Bir ihtimaldin onca olumsuzluklar arasında. Sen derinden bir nefes, mutluluk saklı bir bahçe. Şiirlerimi süsleyen en güzel hece. Dilimde dolaşan en yanık türküm. Bir ihtimaldin sen güzel gözlüm. Kim derdi ki bir gün beni yıkan sen olacaktın. Yüreğimi sızlatan, canımı yakan, yaram sen olacak.